Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta baba ol ve süt simülatörü al oyun oynayacağız arkadaşlar. 1 2 3 deyince oyuna gireceğiz. 1 2 ve oyuna girdiyse başlayabiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bana gelirken süt alır mısın? Erkek. Süt mü? Tamam, alırım. Şimdi çocuk süt istiyor demek ki. Hemen onu alayım. Lay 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 lay. Süt var mı acaba bakayım? Vardır belki. Şurada mı? Merhabalar. Bir tane çocuk için süt alabilir miyim? Süt nerede acaba? Bakayım. Evet, süt bu. Bundan alacağım. Süt. Ha, şu dolabın üzerinden alayım ben bundan. Teşekkür ederim. Şimdi gideyim. Lay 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 lay. Sütümü aldım. Eve gidiyorum. <laughs> Kapımı açıyorum. Allah, düşüyor. İşte sütün. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu çok beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güzellik kalın. Hepinize iyi tatiller diliyorum.